Merhaba arkadaşlar, bugün deltoidden söz edeceğiz. Deltoid çok tatlı bir şekil, çok minnoş. Nasıl bir şekil? İki tane ikizkenar üçgenin taban tabana birleştirilmesiyle oluşuyor. Yani bu bir ikizkenar üçgen, şu iki kenarı aynıdır. Bu da bir ikizkenar üçgen olmak üzere. Tabanları ortak gördüğünüz gibi, yani ikiz olmayan kenarları eşit ve bunlar taban tabana birleştirilmiş. O halde özellikleri nelerdir deltoidin? Dikkat edelim. İkizkenar üçgenler olduklarına göre bu açıyla bu açı aynıdır. Peki dik mi kesişirler? Dikkat edelim. Dik kesişirler değil mi? Çünkü ikizkenar üçgenin tabanları eşit ayrıldığı zaman her zaman dik kesişirdi. Aynı şekilde bu açı birbiriyle aynı ve dikkat edersek eğer şu iki açı aynıdır. Bunlar da kendi aralarında aynıdır. Yani ikizkenar üçgenlerin birleştirilmesiyle oluştuğuna göre ikizkenar üçgenin özelliklerini sağlayacaktır. Bu bir ikizkenar üçgen, bu bir ikizkenar üçgen. Şimdi belirgin özelliklerine gelecek olursak, mesela şuradaki noktamıza da K diyelim. Deltoidin köşegenleri daima dik kesişir arkadaşlar. Köşegenleri dik kesişen diğer şekillerimiz kare ve eşkenar dörtgendir. Bunun dışında dikdörtgen falan değil, dikkat edelim lütfen. Dik kesişenler deltoid, eşkenar dörtgen ve karedir. Diyelim ki deltoidin alanını sordu. Gerektiğinde ya da hani öyle bulabileceğim durumlar olabilir. İki ayrı ikizkenar üçgen gibi düşünüp bulabilirim alanlarını. Önce bunun alanını bulurum, sonra bunun alanını bulurum. Ya da sadece köşegenlerini biliyorsam köşegenlerinin çarpımının yarısıdır. Mesela buradaki deltoidimizin ismi risk deltoidi. Köşegenlerinden biri RS köşegeni, bir diğeri KI köşegeni olmak üzere bunları çarpıp ikiye bölerek biz deltoidin alanını bulabiliriz. Çevre hesaplamayı zaten biliyoruz. Bunda sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani deltoid ile ilgili en çok kullanacağımız özellik köşegenlerin dik kesişiyor olması ve açıortaylar. Açıortayları dikkat etmemiz lazım. Açıortayın özelliklerini çok iyi bilmemiz lazım. Birçok soruda bundan yararlanarak bulabiliriz. Gelelim şimdi sorular üzerinden.
Mesela soruda deltoid lafı geçmiyor. Dikkat edelim. Karşımıza bu şekilde de çok gelecek. Şuradaki BDEA deltoid olduğunu fark etmem lazım. Bu iki açı, pardon, bu iki kenar uzunluğu eşit, bu iki kenar uzunluğu eşit. Demek ki bu bir deltoid diyeceğim hemen. Burası 40 sa burası da 40. Burası o halde ikiz kenar bir üçgen var. Burası 40. Demek ki bu açılar 20 20. Şimdi resme büyük bakalım artık. Üçgene bakalım. ABC üçgenine dikkat edelim. X var, 40 var, 20 var. Bitti. X, 40 ve 20'nin toplamı 180. Üçgenin iç açılarından. Yani x artı 60 eşittir 180, x eşittir 120. Başka bir soru. Yine bir deltoid var karşımızda. AC ile DE ikisi de 12'ymiş. Bakın şekle odaklanmamız önemli ama yanda verilen bilgileri lütfen okumayı unutmayalım. Mesela şekil üzerinde sadece 12'yi vermiş bize ama AC'nin de 12 olduğunu biliyorum. Bu bir deltoid'di, hatırlayalım. Bununla bu aynıysa bu kenarlar da aynı olmak zorundadır. Soruda ihtiyacımız olmayacak ama hatırlamak için bunlar açıortaydır ve birbirlerine eşit. Aynı şekilde bu açılar da birbirlerine eşit. Bir de fark ettiyseniz bu 90 sa bu da 90 olmak zorunda. Çünkü bununla bu aynı, bununla da bu aynıdır. Yeri gelmişken onu da söyledik. Şimdi AC'nin 12 olduğunu biliyorsam, bu da bir deltoid ise köşegenler hem dik kesişti hem de bu parçalar iki eş parçaya bölündü. Deltoid'in özelliğinden de burada. Şimdi bakalım. 12 ise tamamı, bu parçalarımız 6 6 bölündü. Ve soru neredeyse bitti. Deltoid'in alanını nasıl buluruz demiştim. Ya iki üçgeni ayrı ayrı hesaplarız ya da köşegenlerin çarpımının yarısından bulabiliriz demiştik. Şuradaki parçaya x dersek dikkat edelim. Dikten dikilmiş Öklit bağıntısını kullanmalıyız. Yani 12 ile x'in çarpımı 6'nın karesine eşit. Buradan 12x eşittir 36, x eşittir 3. Köşegenin bir parçasının 3 olduğunu buldum. Yani köşegen uzunluklarımın bir tanesinin 12 olduğunu vermişti. Diğerini de 12 artı 3'ten 15 olarak biz buluyoruz. 12 çarpı 15 bölü 2'den 6 çarpı 15'ten 90 olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim yine bir deltoid sorusu.
Kenar uzunluğu sormuş. Dikkat ediyorum. ADEF bir deltoid ise şu 6 ise bu da 6 olmak zorunda. Deltoid ile ilgili unutmamamız gerekenlerin köşegenlerin dik kesiştiğini ve de açıortayla ilgili sorular gelebileceğini söylemiştim. Kenar uzunluğu da varsa ve bir üçgen içine yerleştirilmişse eğer açıortaydan çözme olasılığımız yüksek. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi baktım x'i sormuş. O halde hemen şuradan bir çizgi çektim. Yani ADF deltoidinde bir köşegeni oluşturdum ve hem de açıortay olan köşegeni oluşturdum. Soru neredeyse bitti. O halde hemen bakıyorum. Açıortay kuralından, açıortay özelliğinden. Hatırlayalım hem açıortayı. Burası x, y, A, B diyelim. X'in A'ya oranı, Y'nin B'ye oranına eşitti. O halde bu soruda yapmam gereken burası 8. 8'in 4'e oranı, yani iki katı fark ettiysek 10'un tamamı 10 yaptı çünkü 6 artı 4'ten 10'un x oranına eşit. Buradan 40 eşittir 8x ve x eşittir 5 diyerek soruyu bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgen her şeyden önce özel bir paralel kenar çeşididir ve bu sebeple paralel kenarın bütün özelliklerini sağlayacaktır. Tabii kendine has farklı özellikleri de var. Eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları aynıdır. Yani çevresini sorduğunda bir kenarını bulup 4 ile çarpmam yeterli. Eşkenar dörtgenin açıları aynı paralel kenarın açıları gibidir. Yani burası alfa ise burası da alfadır. Ve buralar alfa olduğuna göre buradaki açıya ben 180 eksi alfa demeliyim. Çünkü 180 eksi alfa ile alfayı topladığımda 180 yapar ve paralel doğrular arasındaki açılar toplamı 180'di. Bunu biliyoruz. Bunun dışında eşkenar dörtgenin alanını nasıl bulabilirim? Mesela köşegenleri birleştirdiğimde nasıl kesişir? Önce onu söyleyelim. Köşegenler dik kesişir arkadaşlar. Köşegenler dik kesişir. Bunu asla unutmuyorum. Simetrik olarak böler ve bunların her biri kendi arasında açıortaydır. Yani bunlar açıortay, bunlar birbirleriyle aynı olan açıortaylar. Bunun dışında da şu parçalarda bunlar birbirlerini ortalayarak keser. Yani tamamen simetrik bir şekil ve fark ettiysek Eşkenar dörtgenin köşegenleri birleştirdiğinde 4 eşit alanlı parçalar oluşur. Eşkenar dörtgenin köşegenlerinin kesim noktası hem ağırlık merkezidir, hem iç teğet çemberinin merkezidir, hem de simetri merkezidir. Yani eşkenar üçgen gibi. Eşkenar üçgende de bütün her şey ağırlık merkezi, iç teğet çemberin merkezi. Bunlar hep aynıydı. Eşkenar dörtgende de aklınızda bu şekilde kalabilir. Eşkenar dörtgenin alanı köşegen uzunluklarının çarpımının yarısına eşit. Yani alan eşittir BD köşegeni ile AC köşegeninin çarpımının yarısına eşit. Deltoid de benzerdi hatırlarsanız ki. Bunun dışında diyelim ki köşegenleri bilmiyorum. Sadece bir kenar uzunluğunu biliyorum ya da yüksekliği biliyorum. Mesela şurada farklı bir eşkenar dörtgen daha çizerek anlatmaya çalışalım. Bu kenar A olsun. Buradan gelen bir yükseklik var. H yüksekliği. O halde bu eşkenar dörtgenimizin alanı A çarpı H ile de bulunabilir. Buna da dikkat edelim lütfen. Şimdi eşkenar dörtgenle ilgili söyleyebileceğimiz bunlar var. Bunun dışında sorulara bakıp farklı bilgiler olursa. Başka bir soru var karşımızda. ABCD eşkenar dörtgen. Şimdi Z kuralı çok önemli. Mesela şekle dikkatli bakmam lazım. Burası 90 ise bu 90'ı taşıyabileceğim başka neresi var acaba? Burası 90 ise Z kuralından sonuçta bunlar birbirlerine paralel. Bu iki doğru birbirine paralel. Burası 90 ise bu açımız da 90. Şimdi dikkat ediyorum eşkenar dörtgende. Mesela bu parça K, bu parça K ise her taraf 2K uzunluğunda. 2K, 2K. Şurayı gördük mü arkadaşlar? K'ya 2K var. Yani demek ki bizim en sevdiğimiz üçgen var burada. Yani 30'un karşısı K ise 90'ın karşısı 2K olurdu. O halde burası da 60. Burası 60 olduğuna göre eşkenar dörtgen. Bu 60 ise buradaki açı bunu 180'e tamamlamalıdır. Ve burası da 120 olur. Soru burada biter. Çevre sorusu arkadaşlar. Mesela neler söyleyebiliriz? Dikkat edelim. Eşkenar dörtgense bütün kenar uzunluklarının eşit olduğunun farkındayım. Şuradaki dikliği şuraya taşısam, şöyle çizdim. Burası 2 ise burası 2. Burayı bilmiyorum. Buraya x diyelim. Yani biz şu anda ne demiş olduk? Eşkenar dörtgenin bir kenarına x artı 2 artı 6 demiş olduk. Yani kısacası bunun için 8 artı x diyebiliriz. 8 artı x.
Yani bu kenar da 8 artı x. Bu yüksekliği buraya taşımıştım. Buranın 12 olduğunu görelim. Böyle bir üçgenim var. X, 12 ve 8 artı x. Şimdi böyle bir şey gördüğümde içinde tam sayılar da varsa ilk önce Pisagor bağıntısı yapmakla uğraşmıyorum. Her zaman pratik olmamız lazım. Sınavda süre çok önemli biliyorsunuz. Mesela 12'yi gördüğümde benim aklıma ilk 5, 12, 13 üçgeni geldi. Yani acaba x yerine 5 koyduğumda burası da 13 olur mu? Bakıyorum hemen. Oluyormuş. Yani 5, 12, 13 üçgeni. Demek ki x 5'miş ve buradaki eşkenar dörtgenimizin bir kenarı 13 birimmiş. Çevresini sorduğuna göre çevrede 13 çarpı 4'ten 52 olarak geliyor arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Lütfen siz de eşkenar dörtgen ve deltoid çalışın. Bundan sonraki videomuzda soru çözümlerinde görüşmek üzere.